Arkadaşlar selam. Şu an Vatan Game sponsorluğunda 3 tane 1450 VP değerinde Vatan Game bakiye çekilişi var. Dileyen VP alır, isteyen Steam, isteyen LoL RP alır. Bir sürü seçeneğiniz var. Şu an seçenekler ekranda. Çekilişe katılmak için açıklamada bıraktığım linkten kesinlikle Vatan Game'e kayıt olmanız gerekli. Ve Discord sunucumda olan Vatan Game çekiliş odasına gelip konfeti emojisine tıklamanız yeterli. Şu anda halihazırda Vatan Game'de tüm VP fiyatlarında %20 indirim var. Bence kaçırma. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay.
Kanka oturduğun şehri söylesene bana, hangi şehir? Senin gibi bir mamala.
Nerede yaşıyorsun şu an? Neredesin?
Muğla.
Gidip gidip karı kızı sarkıntılık yapıyor musun?
Vallahi abi ne yalan söyleyeyim, yapıyorum.
Bak işte.
Sen ben amına koyayım o zaman. Bak öldürene kadar döveceğim.
Siktir git.
Yemin ediyorum.
Siktir git. <laughs> Kanka Reyna'nın bir kilo var ya.
Sky inşallah ironi yapıyorsundur, yoksa ananı s**.
Hocam tehlikedeyiz.
Reyna. Reyna hadi gel bir el daha girelim seninle.
Gel gel. Gel sen.
Geliyor.
Gel. Şimdi özel oyun açsana.
Adam gelmiş bana VS'yi çağırıyor.
Almışsın operatörü, eğim koyuyorsun abi. Gerçekten mal bir çocuksun. Kaç FPS alıyorsun peki?
60.
Tabii efendim.
Kesin öyledir, aynen aynen.
Al bak bekle. Bekle şu an. 1 FPS'e düşüreceğim bilgisayara, bekle. 10 FPS'e düşürdüm şu an.
Sen bir çocuğusun biliyor musun? Kanka oturduğun şehri söylesene bana, hangi şehir? Senin gibi bir mamala dövmek çok isterim gerçekten. Kötü oynuyorum çünkü aldığım FPS belli.
Kanka internet kafede nasıl kötü FPS alabiliyor? Senin yalan sik yalancı o.
Ama
Ulan sen de siktir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Mikrofon var mı herkeste? Mikrofon var mı herkeste? Mikrofon. Mikrofon var mı herkeste?
Var var, geliyor geliyor geliyor.
Mikrofon var mı herkeste? Geliyor mu?
Geliyor kanka.
Rahatsız ettim, özür dilerim.
Reis senin adın ne?
Ahmet abi ismi. Mikrofon var mı herkeste?
Kanka sen nerelisin?
Afganistan.
İyi.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
İyi mi?
İyi. Başka soru.
Konuşmuyorum sen. Siktir git peşimden. Siktir git.
Ne diyorsun lan?
Ben
Sen kimin vatanında kime siktir gittin amına kodum?
Götü bok kokuyor Neon gerizekalı. Sen götünü yıkamıyordur salak. Bana niye öyle kötü davrandınız ki?
Sevmiyorum.
Ciddi bir şey soracağım.
Efendim, efendim abi.
Sen nerede yaşıyorsun şu an? Neredesin?
Muğla.
Gidip gidip karı kızı sarkıntılık yapıyor musun?
Vallahi abi ne yalan söyleyeyim, yapıyorum.
Bak işte.
Sen ben amına koyayım o zaman.
Bak işte ondan sonra ben sen orospu çocuğu musun dediğim zaman bana laf ediyorsun.
Siktir git o zaman, Türkiye'ye niye geldim ben? Amına kodum. Siktir git.
Amına kodumun evladı, sana karı kıza sarkıntılık yap diye mi sana aldık biz? Ha amını sikimin evladı sana. Belanı versin bak, çok ciddi söylüyorum sana, bir şey söyleyeyim mi? Senin gibi bir tanesi benim karşıma gelsin. Bak öldürene kadar döveceğim.
Siktir git.
Yemin ediyorum.
Siktir git. O kadar geldik lan ülkenize.
Arkadaşlar elinize sağlık. Görüşürüz.
Rol mü yaptın lan? Amına koyayım sana.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim abi sen?
Benim Türkçem zayıf benim. Ben Suriyeliyim de. Konuşsam sıkıntı olur mu?
Ya olmaz.
Bana küfrediyorlar hep diyorlar orospu çocuğu. Sen Suriyelisin falan diyorlar. Kötü davranıyorlar bana. Arapça bilen var mı aranızda?
Ay benim namı sen de.
Ulan siz harbi şeysiniz ha. Neydi onlar? Aşk gözüsünüz. Ülkenizde o kadar. Bizim gibi Suriyeli var la. Bir Arapça öğrenir lan insan.
Geç bak zorlama bizi ha. Bana sövüyor diyorlar sonra. Söverler tabii amına sen bu kafayla yaşadıktan sonra. Dal yara bak o kadar ülkenizde Suriyeli var Arapça öğrenin diyor. Kik.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay çocuğu ha.
Lan Iyon'u niye çalıyor?
Gel gel.
Koydum.
Bekle vol atacağım. Geç sen de. Geç. Bridge geç. Şey, jet.
Evet birici at oğlum.
Jet gelin. Gel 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 gel.
Hadi.
Kaldırsana.
Bu ne yapıyor amına koyayım?
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti.
Sonra kadar sen ananı sikerim senin, tamam mı?
Ne düşünüyorsun şu an? Bak bak bak.
Ananı sikeyim, benim silah da gitti. Arkanda. Arkanda. Arkanda oğlum.
Ya sikerim seni bak ama. Göt. Oğlum yanlış info veriyorsun Kaşmer. Oğlum senin yüzünden el gitti amına koyayım. El gitti senin yüzünden.
Kanka burada dur. Ben flash atacağım. Pikle dediğinde pikle. Ben flash atacağım. Çık kanka diyeceğim, çıkacaksın. Okey mi?
Okey.
Çık kanka, attım flash'ı.
Dayı kimse kör olmamış.
Allah Allah.
Senin kafanı sikeyim.
En başında deneseydim alıyormuşum.
Kanka adam kendini öldürdü ama yine de sen bilirsin.
Lan doğru lan.
Senin kafanı sikeyim.